Ramazanlar diliyorum. Az önce anlatıyorduk. İşte seçim süreci dün başladık, 70'li günlerdeydi. Bugün 2 diyoruz. Yarın bir, öbür gün bitecek. Sonra öbür dönemler başlamış olacak. Rabbim inşallah hayırlı hizmetlere vesile kılsın diye dua ediyoruz. Burada şunu ifade etmek isterim. Bu dönem belediye başkan adaylığına ikna olmamın, çünkü benim 6. yerel seçimim olacak. Daha önce 92'de, 94'te, 99, 2004, 2009'da 5 defa girmiştim. Bu 6.'sı. 6.sında da talep üzerine aday olmadım. Talep üzerine adaylığımız gerçekleşti ve sonuçta bu yarışa katıldık. Şimdi buradaki bu defa tekrar aday olmamın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu görevi tevdi etmesinin esas hikayesi şudur. Ben sonuç itibariyle şu anda pek çok şirketin yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Kendi şirketlerimiz var. Onun dışında ortaklıkları olduğum şirketler var. Buralarda görevlerimiz var. Bu kadar işi bırakıp tekrar niye geliyorum? Şunun için geliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bize bir talimat verdi. O da şudur. Dedi ki biz size belediye başkan adaylığı teklif etmiyoruz. Çünkü kabul etmemiştim başta. Bu bir sefer görev emri ve gereğini yapmanızı rica ediyoruz dedi. Şimdi sefer görev emirleri ne zaman verilir? Seferberlik anında, milli mücadele anında verilir. Peki biz bir savaşta mıyız şu anda? Aslında görece olarak evet de diyebiliriz, hayır da biliriz. Bizim savaşımız şu. 6 Şubat depremleri Maraş, Malatya, Adıyaman, Hatay yerle bir etti. 54 bin canımızı aldı. 11 vilayetimiz etkilendi. Yüzlerce milyar dolarlık kayıp var. <clears throat> Şimdi Marmara depremi Türkiye'nin üniter yapısını tehdit eden birinci öncelikli milli güvenlik sorunu haline geldi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığını tehdit eden birinci öncelikli problem nedir diye soracak olursanız açık ara Marmara depremidir.
Evet.
Marmara depremine karşı verilen savaş, mücadele kazanılmak zorundadır. Bu kadarını söyleyeyim. Çünkü aksini dillendirmek istemiyoruz. Bakın, Türkiye zor da olsa o 11 vilayetimizde başa çıkmaya çalışıyor. Yaraları sarmaya çalışıyor. Sardı demiyoruz, bakın, sarmaya çalışıyor.
Ama Marmara dediğimiz yer, İstanbul dediğimiz yer, bırakın Türkiye'yi, bütün dünya gelse ayağa kaldırmakta zorlanacağı bir yerdir. Ben İstanbul'da geçmişte 10 yıl İmar Komisyonu Başkanlığı yaptım. Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı ve sonraki dönemde 10 yıl ben de Büyükşehir İmar Komisyonu Başkanıydım. Sonra 10 yıl Küçükçekmece'mizde belediye başkanlığı yaptım. Yani toplamda 22 yıl farklı farklı yerlerde görevlerim oldu. Tamamı yerel yönetimlerde oldu. Ve buradaki bu dönem geliş gayemiz depreme karşı tedbir almak. Bir tespit daha yaparsam olayın muhammeti çözülmüş olur. Üzülerek söylüyorum, Küçükçekmece'mizde şu anda 100 binin üzerinde riskli yapı stoku var konut bazında. 100 binin üzerinde. Yaklaşık 125 bin civarında. Bunun anlamı da şu: 810 bin nüfuslu Küçükçekmece'de her iki kişiden biri bir saat sonra ne olacağını bilmiyor. Bu kadar net. O zaman da bakın bizim 6 metrelik 7 metrelik yollarımız var. Oralarda arabaları koyacak yerimiz olmadığı için artık komşular birbirleriyle otopark kavgası yapıyorlar. Geçecek yollarımız yok. Ve burada başka yoksunluklarımız var. Niteliksiz yapılarımız var. Ve sosyokültürel alanlarda eksiklikler var. O neyi getiriyor? Ben bir tespit daha yapayım. Oradan devam edeyim. Son 8 ayda bir önceki genel seçimle bu yerel seçim arasındaki son 8 ayda Küçükçekmece'den 15 bin kişi daha taşındı. Normalde şirket var, bankur yatırmış olması gerekir. O da yoktur. Bugüne kadar kullandığı herhangi bir kredi de yoktur. Sıfır kredibilitesi de var. Öyle bir kaynağı da yoktur. Fakat bu adam bu sanal bir şekilde belediyeden 28 milyonluk ihale almış. Ve parayı da tahsil etmiş. Tabii ki takdir edeceğiniz gibi, tahmin edeceğiniz gibi karşılığında bir şey almadan. Şimdi bu şirket Ticaret Sicil Gazetesi'nde ve Ticaret Odası'ndan alınan belgede de şöyle yazıyor. Falan şirket, üzerinde bir cep numarası var. Cep numarasını aradığınızda kimin cebi çıkıyor biliyor musunuz? Kim cevap veriyor size? Alo diyorsunuz.
İlçe başkanı.
Buyurun efendim, ben Cumhuriyet Halk Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı. Ya şaka gibi 28 milyon. Kalırlarsa 2025'te 24'te alacağı rakam minimum 50 milyonluk daha alacaktır.
Dönemin şartlarına göre, çünkü şey de artıyor. Şimdi racon kesiyorlar ya, <laughs> haraç kesiyorlar ya. O 28 şeydi, enflasyon var diyor şimdi. O geçen yılda kaldı. Bu sene artık enflasyona göre bir artış gelmesi gerekiyor. Sonra bu yayınlandıktan sonra bize en az 7-8 tane daha dosya geldi. Hepsi birbirinin aynısı. Birisi belediye başkanının bilmem kuzeninin bilmem nesi üzerine, birisi danışmanın eşinin bilmem nesi eşi üzerine, birisi oradaki ilçe başkanının bilmem nesi üzerine, birisi eski ilçe başkanının bilmem nesi üzerine. Hepsi, hepsi aynı. Bir şey daha var. Sonra bir dosya daha geldi. Çanakkale'de 15 tane de villa yapılıyor. Ruhsatlar alınmış, inşaatlar başlamış. Bir tanesi Çebi'ye ait, belediye başkanına ait, bir tanesi ilçe başkanına ait, bir tanesi Kitaş Genel Yönetim Kurulu Başkanı'na ait, bir tanesi eski ilçe başkanına ait, bir tanesi bilmem kime ait, bir tanesi danışmanına ait. 15 tane de villa yapılıyor şu anda. Sonra dedik ki bunlar hepsi ihbar geliyor şu anda bize. Sonra biz de dedik, sorduk ya bu yapılan binaların siz adı geçen şahıslar buraya bu parayla yapılıyor değil mi? Bu para nereden geldi? Siz diyorsanız ki beyler bizim cebimizden çıktı. Lütfen açıklayın. Deyin ki bakın dekontumuz bu. Para bir bu. Biz de havale yaptık, verdik. O zaman da deriz ki bize gelen ihbarlar yanlışmış. Değil mi? İthammış. Şimdi biz bu gazete yayınlandı. Biz gazeteden almış olduğumuz bilgiye göre de bir şey yayınladık. Dedik ki ilçe başkanı hesap ver. Ne oluyoruz dedik. 3 gün ses yoktur. 3 gün. 3 gün sonra bir tweet atıyor. Bana hitap eden, nerede oturuyorsun?
Evet.
Şimdi ya Allah aşkına tiyatro diyeceğim de böyle pahalı tiyatro da olmaz. Bu kadar trajikomik tiyatro da olmaz. Yani diyoruz ki biz adama soru soruyoruz. Beyler haram, yani burada haramiler bir şey söyleyin. Bakın sükût ikrardandır. Merkezimiz var. Bir Sefaköy Kültür Sanat Merkezimiz var. O gün bunları yaptığımızda burası İstanbul'daki, Türkiye'deki ünlü tiyatroların hepsi buraya geliyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Peki Bakırköy nereye geliyordu? Tiyatro izlemeye buraya geliyordu. Büyükçekmece nereye geliyordu? Buraya. Silivri de buraya geliyordu.
Bakın bütün burası bir anda kültürün, sanatın, sporun, göl festivali ve oradaki etkinlikler falan bir anda çekim alanı olmaya başladı. Bir anda insanlar umut var olmaya başladı. Dışarıdan gelişlerle birlikte bir canlanma başladı. Nereye kadar? 2014 yılına kadar. Çok net söylüyorum. 2014 yılına kadar. Sonra bir duraklama dönemi başladı. Sonra da gerileme dönemi başladı. Ve bugün maalesef o gerileme döneminin, çok net söylüyorum, 2014 yılda tamamını temizlediğimiz parklardaki olumsuzluklar 3 kat daha artarak hortladı. Sokaktaki asayiş problemi 3 kat daha fazla hortladı. Ve bunları diyeceksiniz ki yerel yönetimin işi mi? Emniyet gelsin toplasın. Bu öyle değil. Şöyle ki bu neye benziyor? Şimdi sivrisinek uçtuğu zaman ilaçlı mücadele yaptığınız kadar yapın. Maksimum %10'unu öldürürsünüz. %90 uçmaya devam eder. Peki sivrisineğin yumurtadan çıkmadan ilaçlama yaparsanız ne olur? Yaklaşık olarak %95'ini öldürürsünüz. Lavra dediğimiz yumurtadan çıkmadan onun mevsimi vardır. Sıcaklık belirli bir ısıya ulaştığında uçmaya başlar. Ondan önceki evrede yok etmek gerekiyor. Oradaki ilaçlı mücadeleniz bunları imha eder. %95'ini öldürürsünüz. Peki %100'ünü nasıl ortadan kaldırırsınız? Bataklığı kurutarak. Üreme noktasını ortadan kaldırarak. Şimdi toplumsal olaylar ve bölgedeki asayiş problemleri de böyledir. Şimdi siz kaynağı kurutmadıktan sonra burada istediğiniz kadar toplayın. Bir toplarsınız 3 gelir, 3 toplarsınız 9 gelir. O zaman da işte şunu yapmak zorundasınız. Biz eğitime çok önem vermiştik. Eğitim alanları yaygınlaşmıştı. Kültüre, sanata çok önem vermiştik. Bakın sadece kültür merkezlerinde 10.000 gencimiz eğitim görüyordu. Bir tanesini söyleyeyim. Bir gün Emniyet Müdürü'yle birlikte burada bizim mezunlardan bir gösteriler vardı. İşte keman, saz vesaire bunları çalıyorlar. Biz de Cennet Kültür Sanat Merkezi'nde onların mezuniyet törenlerini, kursiyerlerin törenlerini izliyoruz. Emniyet müdürü bana birini gösterdi. Dedi şu delikanlıyı tanıyor musun dedi. Dedim tanıyorum dedim. Dedi ki yani şu kültür merkezi sadece bu bir genci kazansaydı görevini yapmış olurdu. Bu buranın şeyidir, bitirimidir dedi falan yerin. <laughs> Hürriyet Caddesi'ndeki bitirim çocuklardan bir tanesi. 17-18 yaşlarında. Gerçekten sıkıntılı bir tip. Bu çocuk geldi oraya, saz kursuna yazılmış.
Ve o çocuk, bakın çok açık söylüyorum, 6 ay sonra pırıl pırıl bir çocuk oldu. Çünkü oraya adapte olmadan, uyum sağlamadan barınması mümkün değil. O topluluk içerisinde yer almak için öylesine düzeltti ki kendisini. Gerçekten pırlanta gibi bir çocuk. O sokaklarda falan kalmadı. Çok net söylüyorum. Ve şu anda hayatını pırıl pırıl yaşayan delikanlıdan, gençten bahsediyorum. Yani sonuç olarak sizin oradaki o kültür dediğiniz, sanat dediğiniz, bilgi evi dediğiniz buralar sadece bilgi evlerinde 54 bin öğrencimiz vardı. Bunlar 8-13 yaş grubu arası. Buraya gelip derslerini yapıyordu. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bilgi evi mesela 3 gün önce Halkalı'da iftar programımız vardı. Geniş bir katılım vardı. Binlerce insan gelmişti. Delikanlının biri geldi bize 18 yaşlarında, adı Görkem. Görkem dedi ki başkanım dedi, ben dedi İnönü Mahallesi Bilgi Evi'nde dersler aldım. Orada yetiştim. Hatta yazılımı da orada öğrendim. Kodlamayı da orada öğrendim dedi. Ve bizim burada çocuk üniversitesi vardı. Vardı diyorum çünkü birazdan bir şey söyleyeceğim. Çocuk üniversitesinde bitirdim dedi. Şu anda ne yapıyorsun dedim. Dedi ki askeri okullar imtihanına girdim. Milli Savunma Üniversitesi. İmtihanına girdim. 750 bin kişi içerisinde 54. oldum. Dikkatinizi çekeyim. Bu İnönü Mahallesi'ndeki sıradan bir çocuktan bahsediyorum. 54. oldum. Ama dedi bir haberim daha var dedi. Benim de dedi birlikte İnönü Mahallesi'ndeki bilgi evine giren yine sınıf arkadaşım, o da 54. oldu dedi. İkimiz de dedi 54. olduk. Yani biri 54, biri 55, ancak aynı puan aldığı için ikisi de 54. Şimdi bakın bu çocuklar aileleri çok zengin olmadığı için özel hoca tutup evine